Müşterinin söylediği sözü söylüyorum. Namıklara söylemiş. Bana demiş Türk malı göndermeyin müşteri. Aynen böyle söylemiş. Şimdi İnegöl'den arkadaşımla konuşuyorum. WhatsApp gruptan da çıktı. Oğlanın şirketi. Diyor ki abi diyor 2 yıl 3 yıl önce gelmiş diyor mal diyor göndermişsin diyor. Sen bugün diyor patlamış çatlamış. Ben diyor ondan sorumlu değilim. Ya bu salam sosis mi? Bunun bir son kullanma tarihi mi var? Mobilya. Bak burada 120 bin parça mal var. Bütün ürün var. Ayak, oturum, ahşap. Şimdi bak gitti Namık bu da Haziran var. İsmail abi, İsmail abi diyorum. Halil abinin oğlu İsmail Haziran sandalyeyle çok bayağı bir çalıştık. Yaklaşık kaç yıl Namık bu? 7-8 yıl değil mi?
Daha fazla.
Bak 8 yıldır bu malı burada duruyor. Tamam mı? Yani sonra Amerikan cevizi çalışmaya başladık ama bu duruyor. Bu biç, kayın. Bak bir tane tutkalında mutkalında hiçbir problem yok. Yani İsmail'in malı burada.